Göçün beşinci gününün sabahındayız.
Burdur il sınırlarındayız. Kırkgeçit bölgesine ineceğiz.
Bir helallaşayım diye saptım işte, bu son göçüm gayrı. Bir daha göçemeyeceğim.
Ali abi geçtiğimiz yollarda büyüklerimizle helalleşmemiz gerekir dedi. Böyle hüzünlü bir şekilde güne başladık bugün.
Gücüm yok. Sizler olmasaydınız o göçü devam ettiremeyecektim bu yıl.
Yörüklerin göç yolunun meşhur kırk geçidinin başlangıcındayız.
Kervan yoldur yani bu yoldan hiç geçmeyen yok.
Göçün beşinci gününde ana temamız hüzün. Ali abi son göçünü yapıyor.
Helallaştık Murat Akamıl'a. Bir daha ben gelemem, görüşemeyiz. Koca Çınar, ben de geldim gidiyorum gayrı. Haydi sen de hakkını helal et.
Bizim yüreğimizi gerçekten dağladın. Çok hüzünlü oldu.
Koca Çınar da pek kıymetliydi. Anaydı bu bana.